Golvar sunar.
Herkese merhaba sevgili Galatasaraylılar ve sevgili Haber bin dokuz yüz beşin çok değerli izleyicileri. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Evet, Galatasaray'ın transfer gündemini konuşacağım. Son bilgileri sizlere aktaracağım. Biliyorsunuz her gün kısa videolarla sizleri bilgilendirmeye çalışıyorum. Sizler de aşağıdaki yorumlar kısmına fikirlerinizi yazarsanız sevinirim. Görüşlerinizi, fikirlerinizi okumaya çalışıyorum elimden geldiğince. Sorularınızı canlı yayınlarda cevaplayacağım arkadaşlar. Ee, şunu da söyleyelim. Ee, bizi son zamanlarda destekleyen birçok e, taraftarlarımıza, birçok e, izleyicilerimize çok ama çok teşekkür ederim. Sağ olsun renktaşlarımız e, inanılmaz derecede son zamanlarda destek veriyor. Bizim verdiğimiz bilgiye güvendikleri için sanırım e, onlara teşekkür ederim. Lütfen abone olmayı, beğenmeyi unutmayınız, yorum yapmayı unutmayınız, bizleri paylaşmayı unutmayınız. Desteklerinize ihtiyacımız var. Evet, şimdi transfer gündemine geçmeden önce sizlere bir konuya hani açıklık getirmek istiyorum sizin için. Biliyorsunuz bugün Fenerbahçe'de bir başkanlık seçimi oldu ama sanki bir bayram havasıymış gibi. altı yıldır, altı yıldır başarısız olan Ali Koç yönetimi bir kez daha seçildi. Ve Fenerbahçe'de bir hava var. Bir bayram havası var. Yani altı yıldır başarısız olmuş. Hani görünen köy kılavuz istemez. Geçmişi zaten geleceğin aynasıdır derler. E, geçmişi belli. Gelecekte ne bekliyorsun? Ali Koç'un rakibi yoktu. Aziz Yıldırım artık yaşlanmış. Hani Saran eğer aday olsaydı belki başka bir şey olabilirdi ama Saran da Koç'tan çekindiği için aday olmadı. Şimdi bakın niye bu konuya değiniyorum? Umurumda değil. Yani Fenerbahçe'nin kim kazanmış, kim kaybetmiş bu çok önemli değil. Ama bir şey söyleyeceğim size. Dün akşam Aziz Yıldırım ve Ali Koç Habertürk'te bir canlı yayın gerçekleştirdi. Bu canlı yayınlarda ne konuşulduğundan ziyade bu canlı yayındaki karede olan iki kişinin, yani Aziz Yıldırım ve Ali Koç'un ortak yanından bahsetmek istiyorum size. Ve bu ortak yanını birçoğunuz belki de keşfetmemiş olacak, bu yayında keşfedecek. Bakın dün akşam o izlediğiniz karede ne vardı biliyor musunuz? İki tane başarısız başkan ve iki başkan son yirmi yılda Galatasaray'ın başarıları arasında bir UEFA Kupası, bir UEFA Süper Kupa, on üç tane lig şampiyonluğu. Bunun yanında sayısız başarılar, sayısız Ziraat Türkiye Kupası başarıları, sayısız Türkiye Süper Kupa şampiyonlukları gördüler. İki başkanın da ortak yanı Galatasaray'ın son yirmi yirmi beş yıldaki başarısını görme. Başka hiç başarıları yok. Ve başarısız iki başkan dün akşam Türkiye'ye gündemine oturdu aslında. Ama Galatasaray Ali Koç yönetimine yine aynı şoku yaşatacak ve Ali Koç diyor ki biz yeniden doğduk. Gerçek Fenerbahçe'yi göreceksiniz diyor. E biz altı yıldır ne gördük? Yani biz altı yıldır o zaman sizin Fenerbahçe taraftarlarını kandırdığınızı mı söyleyelim yani? Bunu mu ima etmeye çalışıyorsunuz? Yani gerçek Fenerbahçe altı yıldır neredeydi o zaman? Hani altı yıldır yaşattığınız, gördüğünüz, kurduğunuz Fenerbahçe neydi? Yani gerçek değil miydi o? Sanal mıydı? Ya hani konuşmak için konuşulan bazı e, açıklamalar bunlar. Şimdi gelelim Galatasaray'ın e, transfer gündemine. Şimdi transferde şunu söyleyelim öncelikle. Hani ısrarla sorular geliyor ve ısrarla günlerdir aynı cevabı veriyorum aslında. Hani sizleri umutlandırmak istemiyorum ve hiçbir zaman da umutlandırmadım. Şimdi son dönemlerde ısrarla sorular geliyor sosyal medya hesaplarıma. Hani Galatasaray'ın önümüzdeki günlerde veya bayram öncesi bitirmek üzere olduğu ve an itibariyle bitirmek üzere olduğu bir transfer var mı diye soruyorsunuz. Ben ısrarla şunu söylüyorum. Galatasaray'ın önünde uzun bir süreç var. Ve Galatasaray üç dört tane eğer ayrılıklar olmazsa, nokta atışı ayrılıklar, yani işte ayrılık dediğim işte ee, Abdülkerim Bardakçı, Sanchez, kemik kadrodan bahsediyorum. Muslera, Derrick Köhn, Torreira, Icardi, Barış, yedi futbolcu saydım. Bunlar kemik kadrosu, iskelet aslında. Bunların yanına Galatasaray dört beş tane e, nokta atışı transfer yapacak. Ve ısrarla üstü durduğum şey şuydu. Galatasaray'ın önünde uzun bir süreç var. Ağustos ayına kadar bir süreç var. Tabii ki Ağustos ayında transfer yapacak anlamına gelmiyor bu. Ama daha rahat bir süreç var. Erken kapı açmayacak, erken bir öneleme maçı yapmayacak ama Fenerbahçe'nin var. Yani Fenerbahçe erken transfer yapmak zorunda. Ve onlar erken transfer yaptığı zaman sakın ola psikolojik bir üstünlük e, sağlayacaklar anlamına gelmesin ve kendinizi kötü hissetmeyin. Galatasaray geçen yıl ve Ocak ayında ciddi transfer hataları yaptı. Bundan dolayı bu yaz transfer döneminde nokta atışı yapmak zorunda. Bundan dolayı da günlerdir söylediğim konu ve günlerdir de size söylediğim gibi Galatasaray'ın an itibariyle bitirmek üzere olduğu bir transfer yok. Ve ben bayramdan önce de bir e, transferin biteceğini düşünmüyorum. Belki sonra gelinir ama bayram öncesi e, bir sürpriz olacağını düşünmüyorum. Gerçekçi olmak lazım. Yani umutlandırmak istemiyorum kimseyi. Galatasaray'da şunu söyleyelim. Transferde rotayı kesinlikle Premier Lig'e çevirmiş durumda. Premier Lig'den birkaç tane takviye yapmak istiyor Galatasaray. Özellikle de sağ bek ve orta saha transferini Premier Lig'den yapmak istiyor Galatasaray ki üst seviye bir futbolcu almak istiyor. Şampiyonlar Ligi'nde başarı elde etmek istiyor Galatasaray. Gruptan çıkan ve bir çeyrek final görmek istiyorum önümüzdeki sezon. Bundan dolayı da Premier Lig'den takviyeler olabilir. Bu konuda çalışmalar da var. Hani Champions League de olabilir bu. Premier Lig de olabilir. Şimdi şunu, şunu söyleyeyim. Sağ bek konusunda zaten Assignon ismini vermiştik sizlere günler öncesinden. Ki Burnley küme düştüğü için ayrılma ihtimali daha yüksek. Champions League'e düştü biliyorsunuz. Ayrılma ihtimali yüksek bir futbolcu. Lorenzo Assignon Galatasaray'ın transfer listesinde e, sağ bek konusunda ilk üçte yer alan bir futbolcu. Bir diğer isim ise e, Manchester United'ın sağ beki Wan Bissaka. E, Wan Bissaka Galatasaray'ın ciddi anlamda ilgilendiği bir futbolcu. Yani hani sadece teklif sunduğu bir isim değil. Yani teklif sundu kabul mü değil mi diye değil. Israrla üstünde durduğu, ikna edilmeye çalışılan bir futbolcu. Transferi zor. yirmi altı yaşındaki sağ bek futbolcu. Ee, yani Manchester United'ın bu transferden bir bonservis beklentisi var. Eğer Galatasaray bu transferi bitirirse ciddi anlamda büyük bir işe imza atar. Ben ligde fark yaratır diyorum Bissaka'nın e, ve Galatasaray'ın oyun anlayışına da çok uygun bir futbolcu diyebilirim ki scout arkadaşlarımla konuştuğumda da onlar da aynı şeyi söylüyor. Evet, Marsilya'dan da Jonathan var Galatasaray'ın transfer listesinde ama hani Galatasaray'ın aradığı futbolcu mu bence değil. Hani bu konuşulan isimler arasında Bissaka bence en doğru aday olmuyorsa Assignon yine diğer adaylar arasında ama dediğim gibi görüşmeler devam ediyor. Tek aday bunlar değil. Yine Premier Lig'den devam edelim. İngiltere'den daha doğrusu devam edelim. Nottingham Forest forması giyen İbrahim Sangare Galatasaray'ın radarındaki bir diğer futbolcu. Çok duyacaksınız. Yani İngiltere Premier Lig'den veya İngiltere Champions League'den, alt liglerden, yani özellikle İngiltere'den çok fazla isim duyacaksınız. Bunlardan bir tanesi İbrahim Sangare, Nottingham Forest forması giyen orta saha futbolcusu, Fil sahilli futbolcu, yirmi altı yaşında. Şimdi Fil sahili deyince araya aklıma Drogba geliyor. Hani e, eğer Galatasaray bu transferde birazcık yol alırsa ben Drogba'nın da bu konuda referans olacağını ve e, bu konuda Drogba'nın da yardımcı olacağını düşünüyorum. Yani şu anda bir gelişme var mı? Galatasaray e, İbrahim Sangare, e, Sangare için Nottingham Forest'te e, fiyat sordu. Yani bir fiyat sorma aşamasında şu anda. Hani bir teklif iletme veya bir pazarlık aşamasında değil. Sadece fiyat sordu. Bu konuda e, bekleyip göreceğiz. E, ilerleyen günlerde Nottingham Forest evet satabiliriz, E, teklifinizi bekliyoruz tarzı bir dönüş yaparsa burada Galatasaray'ın yapacağı teklifi zaten sizlere aktarırız. iki yüz kırk üç maç, on yedi gol, on beş asist. Hani skor anlamında pek bir katkısı yok. Hani e, orta sahada düşünüyor ama hani ben e, doğru isim mi değil mi? Ben ya iş yapar. Yani iş yapar. Torreira'nın yanında iş yapar ama acaba şey düşünüyorum ben. İbrahim Sangare ismi çıkınca Torreira'yı sekiz numara gibi mi düşünüyor Okan Buruk?
Biraz daha sekiz gibi kullandığı bazı maçlar vardı biliyorsunuz bu sezon özellikle de Berkan'ın oynadığı maçlarda Torreira bazen sekiz gibi oynadı. Ee, burada acaba diyorum, hani acaba e, ki mesela Manchester United maçlarında, Bayern Münih maçlarında Kaan Torreira ikilisinde e, Kaan biraz daha altı, Torreira biraz daha sekiz gibi oynadı. Acaba böyle bir şey mi düşünüyor Okan Hoca? Ee, o yüzden Sangare ismi biraz daha hani altıya yakın bir futbolcu. sekiz de oynuyor ama altıya daha yakın futbolcu. Ee, bekleyip göreceğiz. Ee, onun dışında hani Rafa Silva'yı merak ediyorsunuz. Ha, sekiz numara konusunda başka isimler var ama hani bir gelişme yok. Hani Fofana falan var. Evet, e, Kamara falan var ama şu an bir gelişme olmadığı için tekrar o konulara girmiyorum. Sizi sıkmak istemiyorum. Evet, Rafa Silva hepinizin aslında merakla beklediği futbolcu Rafa Silva ne oldu? Yani Rafa Silva için şunu söyleyeyim. Ben e, ilk günkü konuşmamdayım. İlk gün, ilk günkü e, bilgimde ve haberimdeyim. Hani ilk gün ne dedim ben sizlere? Suudi Arabistan'a gitmese Galatasaray'a gelir. Çünkü Rafa Silva şu anda istediği yıllık maaş ve imza parasını Avrupa'da hiçbir kulüp vermez. Ha, kim verir? Chelsea verir. Chelsea Rafa Silva ile bilgisi yok. Yani Paris verir. Paris'in de Rafa Silva ile bilgisi yok. Real Madrid verir. Real Madrid'in de Rafa Silva ile ilgili bir şey yok, tasarrufu yok. Hani Avrupa'da Rafa Silva'ya hani beş milyon euro üzeri bir yıllık maaş verecek, dört beş milyon euro imza parası verecek bir kulüp yok. Suudi Arabistan'da var. Rafa Silva'nın burada önünde iki tane yol var. Bir, Avrupa, iki, Suudi Arabistan. Eğer Suudi Arabistan'ı seçerse zaten gider. Düşünmez. Zaten on beş yirmi milyon euro her türlü yıllık maaş verirler Rafa Silva'ya. Ama hayır, ben Avrupa'da devam etmek istiyorum derse işte o zaman Galatasaray'la oturup pazarlık yapmaya devam edebilir. Şu anda hani yedi milyon euroya yakın bir yıllık maaş istiyor. dört beş milyon euro bandında da bir imza parası istiyor. Galatasaray'ın teklifi ise üç nokta iki milyon euro yıllık maaş, iki buçuk milyon euro imza parası. Burada Galatasaray eğer Rafa Silva Galatasaray konusunda biraz daha pazarlıklarda aşağı inerse, hani yedi buçuk, yedi, yedi buçuk değil de ben altıya düşerim tarzı bir yaklaşımla gelirse Galatasaray burada sponsorları devreye sokar ve transferde bir aşamaya kadar gelebilir. Yani dört milyon eurosunu atıyorum Galatasaray verir, üç milyon eurosunu sponsorlara verir gibi. Hani Icardi transferinde olduğu gibi biliyorsunuz Icardi'de hani bonservisini Galatasaray aldı ama hani yıllık maaşında sponsorlar devreye girdi. Hani bu her kulübün yaptığı bir şey. Ee, bu konuda Galatasaray'ın bir çalışması var, bir sponsor çalışması var Rafa Silva'yla. Hani Rafa Silva olursa Galatasaray çok büyük bir işe imza atar. Yani önümüzdeki iki yıl, üç yılı kurtarır. Orta sahaya e, mükemmel bir takviye olur. Evet, bugünlük aktaracağım bilgiler bunlar sevgili arkadaşlar. İzlerken lütfen abone olmayı, beğenmeyi unutmayınız. Sponsorumuz golvar nokta com'a da teşekkürlerimizi buradan sunuyoruz. Lütfen yorumlarınızı yazmayı unutmayınız. Hoşça kalın, dostça kalın.
Golvar sundu.